Bugün e, yemek günümüz. Çocuklarla beraber, kızlarımla beraber yine yemek yapacağız sizlerle.
Şimdi artık sütünü koyabilirsin Zeynep'ciğim.
Tamam, yavaşça.
Yavaşça.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs>
Evet, dökebilirsin.
Döküyorum normal direkt.
Direkt dökebilirsin.
Sonra ben çikolatasını yiyeceğim.
Bence kıvam şahane oldu. Aa, çok güzel.
Baba bunu atıyor.
Yalnız kakaolu kekin üstüne çilekli puding mi dökeceğiz?
Bunu
Evet. <laughs>
Baba, anne.
İlginç. Yani kekten çok pasta gibi oldu. Böyle çok değişik oldu.
Yani değişik şeyler deniyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Yani biz değişik şeyler deniyoruz arkadaşlar. Geçenki
Ne oldu Zeynep?
herkes merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar? Bugün e, yemek günümüz. Çocuklarla beraber, kızlarımla beraber yine yemek yapacağız sizlerle.
Evet.
Pınar da kameramız oldu,
Annemle de kamera aldık.
Kameradayım.
kameraman oldu arkada.
Ben de bunu giydim.
Evet, bugün ben kameraman.
Ne yapacağız Zeynep?
Evet, Zeynep önlüğünü de giymiş.
Zeynep ne yapacağız?
Hmm, kek.
Ne keki? Nasıl? Neli kek?
Hmm.
Pudingli.
Evet.
Pudingli kek yapacağız arkadaşlar size bugün.
Evet.
Ee, kızlarla beraber Zeynep, Zehra, ben hep beraber başlayacağız.
Başlayalım.
Sütü ben koyacağım.
Evet.
Hadi bakalım.
Ablam da yumurtayı.
Üç, iki, bir başla.
Bir.
Hadi bakalım.
Ablam sütü
Önce neyi
Şimdi
koy.
yapıyoruz?
öncelikle bir dakika bence.
Hemen yumurtalarımızı kırıyoruz.
Bir dakika kızlar.
Bir dakika kızım.
Şu yumurta.
Sırayla sırayla durun.
Heh. E, bence önce üç
Hı.
Yumurtalar.
yumurtayı bir kırın.
Evet.
Ben kırayım ben.
Kır bakalım. Sütü de sen dök. Bekle.
Tamam.
Bekle. Hı. Kır bakalım.
Sonra ben karıştırdım.
İnşallah.
Şuradan bir kase al, yumurtanın kırıklarını içeri koysun.
Ben koydum.
Yes.
Şurada.
Bekle. Hemen alıyorum.
Anne hiç kabuk yok. Baba işte.
Tamam, o kasenin içine koy kızım.
Bir bakalım baba bak.
Evet. Aferin.
Hiç kabuk yok değil mi?
Evet, devam et. Devam et. Devam et.
Evet, çok güzel kırmışsın.
Evet.
Yavaşça kırıyorum çünkü kabuk olmasın diye.
Zehra Hanım gelecek hafta sınav haftası. O yüzden çok yoğun ders çalışıyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi daha bitti dersi.
Yoğunca.
Bir de elimi yıkayayım.
Şimdi sütü mü?
Şimdi hayır hayır süt değil.
Bekle.
Önce şeker.
Bekle. Bekle. Önce şeker. Heh.
Evet.
Şekeri dök.
Şimdi şekerle yumurtayı da Zeynep çırpsın bence.
Yeter.
Evet.
Anne hızlı karıştır yavaş.
Yavaş yavaş çırp.
Olsun, o çırpar.
Heh.
Çabuk olacak dur kız.
Oo, prenses ya.
Ben çok iyiydim. Ben, ben e, Tom'la arkadaş oldum.
Devam edelim. Evet. Biz ne aldık?
Evet.
Senin yeni oyuncağın var değil mi? Tom.
Evet, gösterelim.
Koş getir koş.
Hadi koş getir. Aferin benim güzel kızıma. Evet.
Göster Tom'u. Pınar bak.
Arkadaşlar dört yaşından beri yapıyorum.
Evet, Zeynep dört yaşından beri gerçekten kek yapıyor.
Evet, aha Tom'umuz.
Evet, annemden öğrendiğim için bütün her şeyi karıştırmaları. Hiç topak yok arkadaşlar bakın.
Şimdilik yok. Eridi mi peki?
Evet eridi galiba.
Şimdi artık sütünü koyabilirsin Zeynepciğim.
Tamam. Yavaşça.
Yavaş.
Yavaşça.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Evet, karıştır, devam.
Dökülsün karıştıralım.
Tamam, Zeynep yapsın biraz.
Evet, biraz da Zeynep.
Ay, döktüm sütü.
<laughs> Dökülsün, bir şey olmaz.
Hadi hızlı ama Zeynep.
Ben karıştırayım Zeynep.
Yok yok, karıştırsın Zeynep biraz.
Biraz daha kalmış içinde.
Tamam.
Hı.
Dur.
Evet, çırpmaya devam.
Getirin bana bakalım. Şimdi sıra bende. Verin bakalım bana.
Şimdi sıra babada. Mustafa'cığım hızlı. Dik tutalım biz şeyi. Bak şöyle. Bak şöyle, ben bir göstereyim mi?
Nasıl göster. Tamam, ver.
Ben de de.
Ver.
Baba ben karıştırayım.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi yağını koyabiliriz.
Burası kalbim kuyruğu.
Ben koyacağım.
Evet, yağını koy. Evet.
Yavaş. Heh.
Şimdi
<laughs>
Tamam.
su.
Suyu, evet, ben mutlaka ılık tabii su koyuyorum.
E, kolları çevirin. Kollarınızı çevirin.
Yarım çay
Evet.
Cumhurlop diye koydum
bardağı.
Evet. Koy bakalım.
arkadaşlar.
Oh.
Tamam.
Cumhurlop diye. Cumhurlop diye.
İyice çırpalım.
Şimdi ben de
Sonra ben umu koyacağım.
Dur bakalım.
Dur dur. Kakao bende.
Yok,
Kakao biraz şey.
ama karıştırabilir miyim?
kakao yok. Babanız karıştırsın o kısmı.
Ama
Bekle, bekleyin, bekleyin. Hı.
koy o zaman ben
Hepsini koyuyoruz.
Ee, koy bakalım biraz. Biraz bırak.
Biraz, biraz koydum. Yeterli mi?
Biraz daha koy. Koy koy koy. Dedim. Hadi.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam, şöyle koyalım.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel.
Ama çok güzel oldu.
Hızlı.
Ama
Kakaoyu hızlı çırpıyoruz.
evet.
burada tam bize izliyor arkadaşlar.
Nasılsın Zeynep?
Bakın.
Biliyor musun arkadaşlar, biz Tom'u kaktüse arkadaş ettik.
Canı çekti.
Evet.
Oo, burada bir tane kakao.
Bir video çekebiliriz değil mi? Tom'la kaktüs beraber.
Aynen.
<laughs> Kısa bir video çekebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Tom'u karıştırdı. Aa, burada kakao var.
Şimdi unum, unumuzu koyabiliriz artık.
Yeterli mi bu? Yeter.
Tamam ya, yeterli bence. Un koyalım.
Dur dur dur, biraz birazcık daha kaldı. Dur, birazcık daha kaldı. Topaklık geçsin.
Şimdi.
İyice topaklık geçsin.
Tamam.
Güzel olsun.
Oynuyor musun Zeynep?
Kekimiz güzel olsun.
Dans et bakayım. İzabel. Hadi. <laughs> Keşke müzik açsaydık Zeynep'e.
<laughs>
Açalım mı?
Telife girebiliriz.
Artık geçti.
Telife girebiliriz müzik açmayalım.
Telife girer, evet.
Evet. YouTube'un telif belası var maalesef.
Artık koyacağız mı?
Heh. Tamam mıdır? Yeterli mi?
Evet, evet yeterli.
Evet, bence yeterli.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bu unu koyabilirsin.
Ben karıştırabilir miyim?
Nasıl koyacağız? Dur kızım, dur kızım, dur.
Bu un yaklaşık olsun.
Dur, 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 dur. Dur ben koyacağım. Bekle, bekle.
Ama Zeynep bundan sonra topak olur, yavaş yavaş. Ben dur dur. Hayır, yeter.
Yere döküldü.
Yeter mi?
Böyle azar azar koyacaksın.
Tamam.
Çok az koydum bu sefer de ama neyse dur.
Anne ver ilk önce bir
Biraz daha koyalım.
Koy.
karıştırayım.
Bunun topak olma riski var Zeynep.
Tamam.
Zehra. Evet.
Çok hani yere dök.
Ben aslında eleyerek unu koydum ama
Ben biraz unla oynayayım.
evet, etrafı mutlaka toparla.
Ver, abla umumu verir misin? Tabağını getir.
Topu, topak olursa yandık.
Abla umu getir.
Koy koy.
Dur.
Hepsini.
Dur. Bunu karıştır.
Bekle.
Bence o yeter. Zeynep.
Kızım dur, dokunma.
Bence o yeterli gelebilir.
Nasıl bir kıvam olacak?
Ellerimizi çekelim.
Bak anne.
Nasıl bir kıvam olacak?
Anne, anne, anne elim, anne.
Hmm. Böyle sıvı krema gibi olacak.
Anne bak, anne bak elim pisleniyor. Ben böyle fırçalıyorum.
Evet. Etrafı toplayarak.
Tabii tabii etrafı topluyorum.
Ön kısmı.
Ben istersen esnafı
Hı.
Şimdi.
vereyim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ben.
Devam devam.
Kek devam.
Kıvamı tamam mıdır? Yeterli mi bu kadar?
Kıvamı bence kıvam tamam gibi duruyor.
Şimdi biraz daha karıştıralım.
Biraz karıştırman gerekiyor şimdi.
Ama ben neden karıştırmadım?
Kızım bak, bu güç gerektiren şey.
Şimdi güç gerektiren bir şey olduğu için.
Çok sertleşti artık. Çok sert, yumuşak değil. Çok sertleşti. Şuraları toparlayalım bir. Tamam.
Evet.
Sonra tabağa dökünce ben küçük kaşık değilim.
Evet kızlar. Zeynep.
<laughs> Anne bak şimdi ne yapacağım? Ben, anne bak. Kalbim böyle benim.
Senin kalbini yerim.
Bir de burada kalbim kuyruğu.
Bakalım.
Anne burada kalbim kuyruğum var.
<laughs> Evet kız, e, arkadaşlar Zeynep bakıyorum.
Yeterli mi? Baksana.
E, nabız kısmına, kolundaki nabız kısmına kalbin kuyruğu diyor.
Evet.
Biri dokunsa kalbin kuyruğunu e, bastınız, vurdunuz, dokundunuz diyor. Bence tamam. Şimdi artık e, tepsimizi yağlayalım.
Yeterli mi?
İçerisine koyalım.
Tepsiye dökme zamanı değil mi?
Aynen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır.
Hazır. Evet.
Şimdi e, margarinle yağladık e, kalıbımızı.
Kalıba dökeceğiz değil mi?
Şimdi Mustafa onun içerisine... Hayır Zeynep'ciğim. <laughs> Evet, dökebilirsin.
Döküyorum normal direkt.
Direkt dökebilirsin.
Yeter. Sonra ben çikolatasını yiyeceğim.
Bence kıvam şahane oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
Ama çikolatasını da yiyeceğim.
Tamam. E, her çocuk gibi Zeynep de kek çikolatasına bayılıyor.
Yeter.
Kekin o kalan kısmını illa böyle parmağıyla yiyecek.
Ama baba.
Dur kızım, mecbur kalacak yani. Mecbur kalacak, sen yiyeceksin, sıkıntı yok. İyice tam şeyini boşaltalım.
İşte sen, senin sıkıntı o, senin tam boşaltmana gıcık oluyor.
İşte zaten kalacak. Ne kadar boşaltsak da <laughs> kalıyor yani.
Ama yiyeceğim.
Tamam, yeter ona o kadar. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hı.
Hı.
Evet, şimdi böyle şey yap. Kenar böyle vuruyorsun elini alıp.
Babacığım.
Kabarcıklar bir gitsin. Evet evet.
Şöyle karıştırsak.
Hayır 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 sakın.
Tamam.
Babacığım.
Dur kızım, dur bir saniye.
Evet tamamdır. Süper, dokunma hiç daha. Hayır tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Şimdi biz fırına gidiyoruz ve üzerine dökeceğimiz pudingi yapacağız. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi döküyorum.
Evet. Pudinglerimizi de gösterelim böyle, çok güzel. Baksana.
Rafadan tayfalı.
Evet. Rafadan tayfalı.
Ben döküyorum şimdi.
Mavi var.
Evet, dök.
Mavi, ben maviyi çok severim.
Evet.
Bunu da ben açayım ama bunun açılma yeri.
Çok güzel.
Ver ben açayım ver.
Oo, çok güzel, beyaz beyaz.
Tamam ben dökeyim. Sen aç ben dökeyim.
Al. Al bakalım dök. İki tane mi döküyoruz?
Bunu da. Evet.
Ee, bol pudingli mi olsun?
Evet.
Yok, bir tane dökelim ya.
Bir tane. Dur.
Dur,
Hayır ya.
Tamam.
onu dökmeyin, onu sonra
Ama
Onu dökmüyorum.
kullanırız.
iki iki iki.
Tamam. Bu nasıl yani? Nasıl olması gerekir? Bu yeterli değil mi bu?
Tamam, şimdi süt vereceğim. Hı hı.
Bu yeterli. Tamam.
Evet.
Üç buçuk su bardağı değil mi?
Evet, üç buçuk su bardağı süt.
Evet.
Şimdi sonra ben tabağın içine sütü ben koyayım.
Şu bir.
Ama ben tabağın içine süt koyacağım.
Tamam, gel bunu sen koy. Tamam.
Ama dikkatli.
Evet, yakından koy. Böyle, böyle yakından koy. Ha, uzak, uzak yukarı şeyden dökme. Yukarıdan dökme. Heh, dök. Dök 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 dök. Heh. İki.
Evet.
Ben biraz daha dök.
Ve üçüncü. Onu da Zehra döksün.
Evet.
Üç, bir de buçuk koyacağız değil mi?
Evet.
Al.
Zehracığım aşağıdan dök, sıçratma.
Ya aşağıdan dök, aşağıdan dök. Heh. Tamam. Bir yarım su bardağı da koyacağız.
Evet.
Tamam.
Ben. Ben de. Şimdi ben.
Tamam, dök bakalım.
Ay.
Ama ben iki defa, ben bir defa döktüm.
Hı. Tamam, dökün bakalım.
Tamam, yeterli.
Evet.
Şimdi artık pişirmeye geçeceğiz. Tabii iki kızla biraz zor oluyor bu
Ocağa koyalım.
Anne şunu alalım.
işler.
Başlatalım.
Ben olmasam ee, yapardınız.
Hı.
Karıştırayım.
Şunları da çöpe atalım.
Aynen. Orayı da toparlayalım bu arada.
Ben arkadaşlar ben olmasam yapardınız.
Yapamazlardı değil mi?
Evet.
Sen olmasan yapamazlardı. Aynen öyle.
Evet karıştırıyorum arkadaşlar.
Ya ama ben ama ben de karıştıracağım.
Kokusu gerçekten çok güzel.
Neydi? Çilekli miydi bu?
Evet çilekli çok güzel bir kokusu var.
Anne, anne birazcık ben de karıştıracağım.
Evet. Tamam, sırayla sen de karıştıracaksın.
Böyle az biraz karış, biraz hızlı karıştırın ki daha çabuk pişsin.
Evet.
Ama abla, abla, ama ablam çok
Artık Zehra biliyor puding yapmayı. Kendi kendine bile yapıyor.
Evet. Dur şunu ortalayalım.
hızlı. Şimdi ablam, ama ben ablam ee, çok karıştırıyorlar.
Heh. Tamam.
Ama Zeynep.
Sende mi sıra şimdi? Tamam, bekleyelim. Bir dakika daha ablan karıştırsın.
Evet.
Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on,
Tamam. Hadi Zeynep karıştırsın. Gel.
Gel.
on.
Ama çabuk karıştır Zeynep, çabuk karıştır.
Tamam. Gel. Hadi karıştır bakalım.
Ama ablam çok
Karıştır karıştır hadi.
Hadi Zeynep.
Sen konuşma, karıştır.
Evet.
Dilin değil, elin çalışsın.
Evet. Ellerin çalışsın. Hı?
<laughs> Bir kıvıra kıvıra karıştırıyor.
<laughs>
<laughs>
Ben böyle tutayım arkadaşlar düşmesin.
Hadi.
ya.
Düşmezsen elini çek kızım. Elini çek sen. Hı? Düşmez o.
Karıştırmaya bak bak.
Evet. <laughs>
Ay Zeynep. <laughs>
Ayağı da kaşınıyor.
Ayağım kaşındı ama ama ablam çok karıştırdı.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Ya ama senin de ayağın kaşınmasaydı.
Evet.
Evet yani.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Hadi bakalım karıştır. Hadi karıştırsın. Sıcaklaşınca bunu ablan karıştırsın.
Oldu.
<laughs> Kıvıra kıvıra karıştırıyor.
Isındığında ablan karıştırsın, tamam mı?
<laughs>
Sonra onu hızlı karıştırmak gerekiyor.
Ben sen Karıştır Zeynep.
Tamam, karıştırsın Zehra, bırak.
Evet.
Döktük.
Yavaş.
Tamam.
Sıra bende.
Kessin.
Tom'u mu konuşturuyorsun? Sen şöyle otur sandalyene bakalım.
Hadi otur bakalım sandalyeye.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Ben de şeflik peşinde.
Ben bununla arkadaş oldum.
Arkadaş mı oldun?
Gıdıklayınca duruyor.
Arkadaşlar Zeynep Tom'u ta küçüklüğünden beri sever. Bebekken böyle Tom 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 diye ölürdü. Videolarını falan izlerdi.
Aynen, inanılmaz sever.
O Tom'dan dolayı kedileri de çok seviyor.
Aynen, kediyi de çok seviyor Zeynep.
Bir de Sonic.
Köpük köpük oldu arkadaşlar geldik
Tamam, karıştır karıştır karıştır. Heh.
Anne göster.
Göster Tuna.
Merhaba. Öpüyorum.
Köpük köpük
Aa, çok güzel.
Baba,
oldu.
Yalnız kakaolu kekin üstüne çilekli puding mi dökeceğiz?
bunu öpüyor.
Evet. <laughs>
Baba, anne,
Çok garip.
İlginç.
anne bak öpüyorum.
Biz de böyle bir şeflik yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Pudingimiz hazır arkadaşlar. Pud- çilekli puding, kakaolu pasta.
Evet.
Bakalım karışım nasıl olacak değil mi Zehra?
Aynen.
Zehra her türlü yer. Zehra sever. Ee, şimdi böyle direkt boca şeklinde döküyor mu?
Bakalım.
Gezdirerek mi dökeceğiz?
Anne.
Ay, sanki böyle ekranda yanık gibi duruyor, aslında hiçbir şey yok.
Yok, yanık değil. Güzel.
Baba şey.
Aynen.
Döküyorum direkt. Dur.
Dök bakalım.
Baba şey süslerini de ben dökebilir miyim? Ha?
Ben ortası delik bir şey kek kalıbı seçmedim bu sefer. Böyle dümdüz olsun keserken alması.
Yeterli mi ki bu puding?
Anne.
Tamamını dökmen gerekiyor. Her yerini gezdirerek kaşıkla düzelteceksin. Pasta süsü de var.
Hmm, tamam. Tamam.
Of.
Anne, süsü ben dökebilir miyim?
Pasta süsü babanın yanında kızım, bekle.
Bekle bekle, onu da ayarla. Şunu bir de, şunu bir halledelim.
Ben, ben dökeyim.
Beraber kızım, beraber. Oo, buna yetti.
Şöyle.
Oo, çok güzel oldu.
Şimdi yayalım. Yayalım biraz. Yavaş.
Zeynep bunu da yiyecek misin? <laughs>
Tamam, daha fazla koyma Zeynep, onu yer.
Tamam. Dur dur dur, şurasını keseceğim.
Alma, hiç alma hiç içinden.
Hı.
Tamam. Oo, tencerenin kenarı gitmiş.
Damlamasın. Neyse, sıkıntı yok.
Tamam.
Şuraya doğru koyalım. Dur. Hı.
Evet.
Yiyeceğim.
Sen düzelt.
Tamam, şimdi ben bunu düzeltiyorum.
Ben de pasta süsünü açayım.
Evet.
Ben ikimi dökeceğim.
Yani kekten çok pasta gibi oldu. Böyle çok değişik oldu.
Yani değişik şeyler deniyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Yani biz değişik şeyler deniyoruz arkadaşlar. Geçenki
Ne oldu Zeynep?
geç, geçenki şey nasıldı arkadaşlar? Siz de yaptınız mı? Beğendiniz mi ya da videomuzu? Geçen ne yapmıştık? Ee, pankek mi yapmıştık?
S O S oynamıştık.
Evet, e, çikolatalı.
Evet.
Beyaz çikolatalı ve e, ne, hangi çikolataydı o? Bitter çikolatalı.
Bitter çikolatalı. Bitter çikolatalı.
Tamam, şimdi sosunu dökebilirsiniz.
Dur şu şeyleri kapatalım iyice.
Çünkü aşağı indiriyorsunuz hep pudingi.
Evet, aşağı iniyor.
Baba, baba.
Evet. Dur şuradan alalım o zaman. Şöyle yayalım.
O zaten dökülecek gene. Ben onu e, koyarken tekrardan toplayacağım.
Dur ben şöyle şuraları toplayayım. Bir saniye. Heh, tamam.
Kek pastaya dönüştü.
Evet.
Koyalım ben süsünü.
Evet, pasta süsünü böyle gezdirerek elinle dökmen gerek.
Tamam.
Hı.
Şimdi böyle de.
Tamam. Bunu da içine atalım.
Ben süsünü dökeceğim. Baba ben süsünü dökeyim mi?
Yiyeceğim.
Evet, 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 dök, dök, dök.
Dök.
Ver.
Heh.
Vay.
Böyle üzerinde gezdir kızım böyle. Sen şey tuz atar gibi böyle.
Heh, aynen öyle. Kolların havada olsun,
Çok
Kollarını alıp şöyle çevirelim şöyle.
pastaya değmesin.
Heh. Tamam.
Göreceğim. Ben görmek istiyorum.
Şeyi de değdirme.
Çekin, çeker misin babanın
Oo.
Getir istersen biraz da ben atayım.
ayağını?
Baban biraz çok atar. Böyle o atsın.
Ver bana.
Ben de şimdi katacağım.
Hı. Tamam dur. Ben sana vereceğim at diye.
Kolları sıvıyor musun Zeynep?
Evet, kolları sıva.
Çok heyecanlıyım ben de.
Çok mu
Şimdi ben
Ama oradan
heyecanlandın?
Gel bakalım.
geçmiş artık.
Ben sana vereceğim elini. Heh.
pasta.
At bakalım. Heh. Dök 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 elini. Eline dök.
Eline dök, eline.
Dök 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 kızım şöyle.
Oh, aferin.
Heh, tamam aman düşme.
Ay düşme.
<laughs> Tamam yeter, bence yeter.
Sıra bende, sıra bende.
Bence sen gezdir her yerine, tamam. Evet, her yerine bir gezdir.
Şu alt taraflarına da gezdireceğiz değil mi? Şu, şu Amerikalılar yapıyor ya arkadaşlar.
Aynen.
Sen, e, ne diyorlar ona?
Donut mu?
Baba
Pankek, evet
Don, don, don,
tadına
donut, donut.
donut, donut, donut.
bakacağım.
Donut. Ona benzedi.
Baba tadına bakabilirim.
Donut'un büyüğü. <laughs>
Büyük, büyük donut. Bir kere yemelik.
Bizim burada Alman pastası mı diyorlar ona?
Tadına bakacağım.
Yok, donut biraz daha farklı oluyor.
Biraz daha farklı oluyor değil mi?
Yuvarlak oluyor.
Tamam yeter.
Şey, pişi gibi yapılıyor.
Tadına bak.
Tadına mı bakacaksın? Al bak.
Tatlı pişi.
Al. Hı, tamam. Sen de bakacak mısın tadına?
Ama hayır, evet birazcık.
Al. Al biraz bak tadına. Tamam yeterli, biraz daha atayım mı?
Tamam. Evet, o zaman hadi bakalım vedalaşalım.
Evet arkadaşlar, pastamızı şöyle bir yakından çek istersen.
Evet, bugün aynen şöyle.
Evet. Bence çok lezzetli gözüküyor.
Zehra yemeye başladı.
Zehra <laughs> kaçamak olarak yemeye başladı. Kuşumuzu da çek.
<laughs>
Kuşumuzu hiç çekmedik.
Evet, kuşumuz yine bizimle bugün burada.
Kanaryamız. Evet. <laughs> Uyuyacak arkadaşlar o da.
Aynen, şimdi birazdan gidecek, bizi izlemek için geldi buraya.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Aynen.
Ee, pastamızı yaptık. Tadına da bakacağız. Ee, tabii sabah biraz böyle soğusun. Daha güzel olur.
Aynen, Zehra yarın okula da götürecek.
Dolaba koyalım. Evet, beslenmesine koyacağız. Ee, tamam Zehra istersen. <laughs> Sonra okulda yersin.
Çok döktüm ha.
Arkadaşlar videolarımızı beğenin. Ee, yorum yapın bol bol. Ondan sonra e, sonuna kadar izleyin.
Aynen.
Eğlenceli videolar çekmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.
Hoşça kalın kızlar.
Bye bye.
Bay bay yapın.
Bye bye.